Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daima abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Ses az geliyorsa lütfen bir tık daha e, alıcınızın sesini açınız arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle karıştıralım bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Kartlar yeni olduğu için biraz şey. Şu anda neler hissediyor? Şu anda neler hissediyor? Şu anda neler hissediyor? Evet arkadaşlar, şimdi bakın bu kişi size bir teklifle gelmenin, tabii ki birazcık bu olaylar cinsiyete göre değişir ya da sizden bir teklif gelmesinin öncelikle hayalini kuruyor diyebilirim. Bir noktada sanki böyle bir, yani bu kişide arkadaşlar şey var, sizinle ilgili böyle bir hani duyguların böyle bir hani bir insanı iyi hissettirdiği haller vardır ya. Tabii iyi olduğu zamanlar hani tabii ki bazen insan tabii ki aşk acısı da çeker. Orası da ayrı bir olay. Ama sanki böyle bir sizinle ilgili böyle bir uçuş uçuş, anlatabiliyor muyum? Güzel duyguları olan, sanki böyle bir hayalleri olan bir hali var gibi gözüküyor. Bu kişiyi iş, para, eğitim, kariyer hayatından tanıyor olabilirsiniz. Bu kişiyle aranızda şu an için sanki öyle bir etkileşim ya da iletişim olabilir ama bundan daha fazlasını hayal ediyor olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar.
Biraz e, eğer aynı ortamda tanışıp okumuyorsanız bile biraz işkolik, biraz çalışan, belki hayatında bu dönem bir şeyler yaratmaya, oluşturmaya çalışan, ne bileyim iş bulmaya çalışan, maddiyatla ilgili bir takım evet e, ne denir ona e, ağırlıklı enerjileri olabilmekle birlikte e, genel itibariyle baktığımız zaman dediğim gibi bu kişinin sanki içinde sizinle ilgili böyle çok güzel uçuş uçuş uçuş, uçuş duygular var gibi gözüküyor. Böyle bir insana hani tekrar sanki bir ayaklarınız yerden kesilmiş gibi hissettiren ve sanki sizinle ilgili dediğim gibi böyle bir aranızda bir teklif olayının yaşanıp sanki duygusal bir birleşmeye doğru, bir tamamlanmaya doğru gittiğiniz bir durumun hayalini kuruyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar, bu kişi sizinle arasında yeni bir başlangıcın, kiminize göre eğer geçmişiniz varsa da tekrardan bir başlangıcın aslında isteği içerisinde olduğunu görüyoruz. Taze bir başlangıç kartımızla birlikte zaten. Fakat burada biraz bakın şimdi hep yani sanki şimdi enerji çıkıyor. Bu enerji yorumlamak durumundayım arkadaşlar. Kılıç beşlisi ve tılsım dörtlüsü. Ne kadar bu taze başlangıcı istese de egosal mevzular yüzünden arkadaşlar. Egosal mevzular, kiminiz kavga etmişsinizdir, geçmişiniz varsa. Kiminiz işte adım atarsam kabul etmezsedir. Kiminiz işte beni beğenir mi ki duygusudur. Kiminiz neden ben, kimisi için neden ben önce adım atıyorum ki duygusudur. Ama sanki böyle bir bu ilişkiyle ilgili aslında başlangıçlar yapmak isterken, işte küsseniz barışmak örnek veriyorum, bakışıyorsanız ilişkiye başlamak. Sanki burada bu irtibatı aranızda vesaire işte kurmak, başla, başlamak isterken burada sanki biraz böyle bir kendini kapatma meyli içerisinde olan, en azından şu süre zarfında kendini böyle bir kapatmak isteyen bir enerjisi olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Eğer bir ayrılık yaşıyorsanız, eğer bir işte birlikte bir öyle bir ya da böyle bir geçmişiniz varsa, şu an için her iki taraf belki de ayrı ayrı yollara gitmiş olabilir. Her iki taraf da belki de kendine bir yol çizmeye çalışıyor olabilir ama aslında bu kişi gururdan karşınıza çıkmıyor arkadaşlar. Gururdan önünüze gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu sanki aranızda bir güç mücadelesine dönmüş olabilir açıkçası. Ee, aranızda ilk kim adım atacak? İlk ben, ama ben özür mü dileyeceğim? Her manada, her senaryoya göre. Ya da karşınızdaki kişi bunu öyle bir enerjiye çevirmiş olabilir. Ee, ve böyle bir kendini koruma ve kapatma ihtiyacı hisseden bir enerjisi var sanki. Evet, şimdi bu kişide biraz şey var arkadaşlar. Sanki şimdi bir kere ayrılık yaşıyorsanız yeni bir başlangıç peşinde koşuyor olabilir. Bu kişi yeni bir şeyler deneyimlemek, hem hayatına aynı somut anlamda da yeni bir başlangıç yapmaya çalıştığı bir süreç içerisinde olabilir. Sanki bu kişide şey var arkadaşlar, bakın, kendisinin olmayanı ya da şu an için onu yeni bekleyen şeyin bir merakı ve heyecanı var gibi gözüküyor. Eğer bir ilişkiye başlamadıysanız, henüz aranızda bir ilişki yoksa bu kişinin hayatında bir takım bitişler olabilir ve yeni başlangıçların aşamasında olabilir. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer ve sizinle ilgili çok büyük bir aslında böyle bir merakını cezbeden bir durum içerisinde olabilirsiniz. Geçmişiniz varsa da ve şu an için ayrılıktan geçiyorsanız da yine bu kişi sanki kendine bir hayat kurmaya çalışan ama hala aklı fikri sizde kalan bir merak içerisinde ama bir yandan da acaba başka bir yöne gitsem orası da nasıl olur da merak eden, aslında şu an için tam anlamıyla kontrolü kaybetmiş bir hali var gibi gözüküyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum bakın. Geçmişiniz yoksa bu kişinin hayatında belli bir takım bitişler var. Ee, işte iş arama, iş bulma, işten çıkma vesaire. Hayatıyla ilgili böyle bir sanki yeni bir düzen kurmaya çalıştığı bir süreç var. Ama bu süreçte yaşarken bir yandan bu kişinin dikkatini cezbediyor olabilirsiniz. Bir yandan size böyle bir işte romantik, işte böyle bir çekici hisler hissetme.
E, ve e, sanki böyle sizi düşündükçe kontrolünü kaybetme gibi bir enerji de olabilir arkadaşlar. Merak çünkü çok fazlasıyla tavan yapmış olabilir. Hayır, geçmişiniz varsa ve ayrılık sürecinden geçiyorsanız da bu kişi evet şu an için bakın yine kendine bir hayat kurmaya çalışma, yeni bir yöne doğru sanki gitmeye çalışma, hatta yeni şeyleri deneyimlesem nasıl olur acaba diye düşünme ama bir yandan da sizinle ilgili hala aklının bir tarafında kalmanız. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ve dolayısıyla toplamda aslında tamamen sizinle ilgili kontrolü kaybetmiş bir enerjisi var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin. Sizinle ilgili merak etmemeye çalışıyor ama merakına yenik düşüyor. Atıyorum Instagram'a girip bakıyor. Anlatabiliyor muyum? Ee, ama işte ayrılık sürecinden geçiyorsanız acaba evet hala onu merak ediyorum. Dur Instagram'ına bakayım ama başka şeylerde acaba e, başka bir hayat mı ikimiz için daha uygun? Hep böyle bir e, aklında bir yandan siz varsınız ya da aklının bir köşesinde sizin kalma durumunuz var. Ama bir yandan da sanki böyle bir başka bir hayatı deneyimlemekle ilgili de bir merak da aynı zamanda var gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani gün sonunda sanki e, ne tamamen gidebilmiş ama da ne de e, ne de sizi aklından çıkarabilmiş, ne de hayal ama sizinle de değil ya da hiç başlamadıysa ne tamamen sizinle başlayabiliyor, aklını tam olarak size verebiliyor ama sizi de kafasından çıkaramıyor. Böyle biraz şey bir enerjisi var. Kontrolü kaybetmiş bir hali var bu kişinin arkadaşlar şu anda. Ne yapacağını, nereye gideceğini bilemiyor. Cezbediyorsunuz, sizi merak ediyor. Valla bakın sizinle ilgili romantik hisleri var bu kişinin arkadaşlar. Fakat bu romantik hislerle ilgili acele etmek istemiyor bu kişi. Ya da kendine göre tabii acele kavramı, zaman kavramı, e, cevabı vermeyenle bekleyen arasında tabii ki çok değişkendir, çok görecelidir. Size çok uzun zaman gibi geliyor olabilir. Ona şu an için daha acelesi yok diyor olabilir. Sanki böyle sizinle ilgili duygularını şu an için bakın, bakın bir yandan ilerlemek isterken romantizmle birlikte bir yandan da bakın biraz daha zaman, biraz daha denge, biraz daha hemen olmasın, hemen başlamasın, küssek hemen barışmayalım.
gibi bir enerjisi var sanki arkadaşlar. Şu an için sizinle ilgili hemen romantik duruma girmek için kendine göre uygun zaman olarak sanki görmüyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Hele ayrılık sürecinden geçiyorsanız arkadaşlar, e, burada işte dedim yani başka şeyleri merak etme ile ilgili bir durum olabilir. Ama açıkçası burada sanki daha çok bakın denge ve savaş arabası yediye on dört. Burada daha çok sizinle hemen bir şeye geçmek istemiyor. Ya da küsseniz ayrıysanız tekrar hemen denemek istemiyor. Şu an için bu romantik hislerini gizli tutmak istiyor gibi daha çok bir enerji alıyorum arkadaşlar. Evet, ilerlemek isterdim ama şu anda zaman değil. Şu an için şartlar uygun değil. Şu an için ben bunu söylemeyeyim, anlatmayayım, göstermeyeyim duygularımı gibi bir enerjide sanki. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, bu kişide sanki şey bir enerji var. Bir kere geçmişiniz varsa ve ayrıldıysanız, hata yaptıysanız zaten tekrar sizinle denemekten korkan, hatalarıyla yüzleşmekten korkan bir hali var gibi gözüküyor. Bu kişi sizin ilahi, yani ruh eşiniz. Orada hiçbir sorun yok duygular vesaire konusunda. Fakat dediğim gibi geçmişiniz varsa özellikle yaptığı hataların bedelini çok fazlasıyla ödüyor olabilir. Sonuçlarını çok fazlasıyla ödüyor olabilir ama sizin karşınıza tekrar gelip deneyebilme konusunda hem ilişkiye olan inancı açısından hem ne bileyim onu affedeceğiniz açısından böyle bir sıkışmış durumda kendini hissediyor olabilir. Yani zaten tekrar hadi denedik diyelim, zaten yürümez. Ya da hadi tekrar gideyim ben ona yaptığım hataların af dileyeyim, yenilenmeyi talep edeyim, anlatabiliyor muyum? Zannetmiyorum affetsin diyen bir bakış açısı olabilir geçmişiniz varsa. Ve bu süre zarfında bütün bu kılıç sekizlisinin o sıkışmışlık duygusuyla beraber bu dönemde sizi stoklayan, bakın merak duygusunu sizinle bir şekilde stoklayarak e, e, tatmin etmeye çalışan, sizinle ilgili bilgi öğrenmeye çok ihtiyaç. Hayatınızda biri var mı? Kimsiniz? Kimlerdensiniz? Nelerden hoşlanırsınız? Onu affetme ihtimaliniz var mı? Bunları da araştıran, merakı olan bir hali var. Hayır, geçmişiniz yoksa Bir şekilde bakın sonuçlarını çok fazlasıyla düşünmekten arkadaşlar. Yani şimdi adım atarsam şöyle olabilir ama adım atmazsam da böyle olabilir gibi sonuçları çok fazlasıyla düşünmekten yine ruh eşi bağlantısı aranızda olmakla birlikte arkadaşlar yine kendini sıkışmış bir enerjide hissediyor olabilir. Fazla sonuç odaklı olduğundan, fazla sonucu düşündüğünden dolayısıyla birlikte sizinle yeni bir şeylere başlamakla ilgili kendisini sıkışmış, eli kolu bağlı, çaresiz hissediyor olabilir ve yine gün sonunda sizi stoklayan, sizinle ilgili bir araştırma içerisinde yine hala merakı olan bir e, dolaylı yollardan bir ajanlık yapan tabiri caizse hali olabilir arkadaşlar. Evet dedim mi? Ruh eşi bağlantısı var aranızda. Onunla ilgili hiçbir sorun yok. Bakın arkadaşlar biraz bu kişiyle aranızda karmik bir bağlantı olabilir. Çünkü aranızda derin bir ruh eşi bağlantısı var. İster bu hayattan bir geçmişiniz olsun, ister geçmiş hayatlardan bir bağınız olsun. Ve bu kişi aslında sizi istiyor arkadaşlar. Bu kişi aslında sizinle birlikte olmak, işte iki ruhun gerçek hayatta da bir olması, ellerinizin kavuşmasını aslında istiyor. Ve hatta bunu biraz takıntılı ve saplantılı bir şekilde istediğini dahi söyleyebiliriz. Sizi sürekli kafasından çıkaramayan bir durum içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ama sanki bu ilişkiyle ilgili zaten geçmişiniz varsa ve ayrılık sürecinden geçiyorsanız zaten böyle bir şey var. Bir hani tırnak içerisinde böyle bir alt üst olma, zaten o kaos durumu. Ee, anlatabiliyor muyum? Var gibi. Ve zaten şu an için onu yaşıyor olabilirsiniz. Hayır, geçmişiniz yoksa da sanki böyle bir atıyorum tam başlayacak gibisiniz. Hop bir şey oluyor. Tam başlayacak gibisiniz, karşınızdaki bir şey yapıyor. Tam başlayacak gibisiniz, karşınızdakinin e, ilişki açısından iyi olmayan bir alışkanlığı öne çıkıyor. Sanki bu ilişkiyle ilgili geçmiş hayatlardan dediğim gibi gelen hem derin bir ruh eşi bağlantısı ama aynı zamanda bu ruh eşi bağlantısının biraz negatif tarafları da var gibi gözüküyor. Çıkarılması gereken dersler, geçilmesi gereken sınavlar. Anlatabiliyor muyum? Ama ne olursa olsun bakın bu kişi sizi unutamıyor. İsterseniz üç gündür birbirinizi görüyor, tanıyor olun ve ilk görüştüğünüz, ilk gör, bir sizi gördüğü anı düşünüyor olsun. Ama daha derinlerinde ruhsal bir bağ var, ruh eşinden gelen.
İsterseniz baya baya bir geçmişiniz olsun, ilişkiniz olmuş olsun. Bu kişinin sürekli takıntılı bir şekilde aklındasınız, fikrindesiniz. Ama en azından şu an için bu ilişkiyle ilgili henüz daha o toksik, karmik enerjiler aşılamamış gibi gözüküyor. Çıkarılması gereken, özellikle karşınızdaki kişi tarafından çıkarılması gereken bir takım dersler var gibi gözüküyor arkadaşlar. Size tavsiye kartları seçmek istiyorum. Çünkü biraz sıkıntılı bir enerji arkadaşlar bu. O yüzden bir tavsiye kartı seçme ihtiyacı duydum. Bakın birilerinin nazarına da geliyor olabilirsiniz. Birilerinin gözüyle kalmış olabilir ilişkinizde. Onu da söyleyeyim. Ee, yani o kelimeyi kullanmayı sevmiyorum. Kiminize belki büyü de yapılmış olabilir ama ben bu muhabbetlere girmeyi çok sevmiyorum. Biz buna nazar diyelim, e, göz diyelim arkadaşlar. Böyle bir enerji de olabilir aranızda. Çünkü bu sefer şey oluyor, ay kesin bayağı bu büyü yapmıştır, şu büyü yapmıştır diye insan paranoyaklaşıyor. O tarz konulara girmek istemiyorum hani insanlarla ilişkileriniz konusunda. Göz değil ama bir göz olabilir. Ya da atıyorum geçmişte atıyorum partneriniz birinin ahını almıştır. Ya da atalardan gelen kalıplar olabilir. Aşılması gereken. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Böyle bir enerji var sanki. Evet, bakın biraz bu durum aranızdaki gücünüzü test eden bir durum olabilir. Sizde böyle bir duygusal enerjiye sebep olabilir arkadaşlar ama burada güçlü olmanızı, hatta belki de kendi gücünüzün sınırlarına dahi meydan okuma. Ay ben dayanamıyorum, ay onu aklımdan çıkaramıyorum değil. Kendi gücünüzün sınırlarına da hatta meydan okumanızı kartlar tavsiye ediyor. Güçlü olun diyor. Evet ve diyor ki sen yet- ne denir ona? Sen değerli birisin arkadaşlar. Bakın özel yeteneklerim var. Tabii ki burada anladığımız bizim yani sizin özel biri olduğunuz ve azla yetinme diyor. E, aşk ilişkileri konusunda, hayatının geneli konusunda, bu kişiden alacağın enerjiler konusunda azla yetinme, çok daha iyilerini hak ediyorsun. En azından bu kişiden çok hak ettiğini düşündüğün şeyi alabilmek adına da azla yetinen, aza kanaat getiren biri olduğunu göstermemelisin hem kendine hem çevrene diyor. Ve bu ilişkiyle ilgili cesur olmanı, kendine zorluklara meydan okumanı kartlar sana söylüyor. Özellikle kendine meydan okumalısın arkadaşlar. Güçsüzlüğe karşı. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.